Niloya, Niloya, ya Niloya, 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 Niloya.
Aa, ne diyorsun la kız?
Ne haber? Bebeği yıkıyorum ya. Dokunma, bebeği yıkıyorum.
Niloya ne diyorsun kız?
Ya Nilo'yu şunu yıkıyorum.
Allah Allah.
Bunu, bunu yıkıyorum ben.
Ne o?
Bebek.
Aa, küçücük.
Bebeği yıkıyorum. Köpükle.
Ha, ama
Niloya, bebeğini mi yıkıyorsun sen?
Evet.
Aa, düzgün yıka, o daha çok küçük. Kafasına kafasına dikkat et, tamam mı Niloya?
Niloya
Tamam.
ama çok küçük bebek.
Evet Basri amca, küçücük bebeği var Niloya'nın. Baksana nasıl yıkıyor.
Aa, bunlar ne?
<laughs> Ya, ay süngerleri de almış. Süngerle bebek mi yıkıyorsun sen?
Evet.
Ama zarar vereceksin, o daha çok küçük. Niloya.
Niloya ne yapıyorsun?
<laughs> Niloya nasıl yıkıyor bebeği Basri amca bak.
Aa,
<laughs> Çamaşır yıkamıyorsun Niloya, bebek yıkıyorsun.
evlat ne yapıyorsun?
<laughs> Çamaşır yıkar gibi bebek yıkıyor. Niloya.
Evlat.
Niloya. Niloya bebeğini sudan çıkar. Boğulacak şimdi.
Bebeğin, bebeğin su kaçmasın ağzına burnuna. Dikkat et.
Sen yardım et Basri amca, nasıl yıkanır göster Niloya'ya.
Bak şöyle yıkayacaksın Niloya. Bak. Böyle kaldıracaksın.
Bak nasıl yıkayacaksın gösteriyor bak.
Bak bebeği böyle.
He, şöyle başından tutacağız değil mi küçük?
Şöyle seveceksin. Tamam, ondan sonra şöyle yapacaksın.
Şöyle yumuşak yumuşak, evet öyle temizleyeceksin. Tamam mı Niloyacığım?
Tamam.